Merhabalar dostlar, arkadaşlar 6 Ekim 2025 taban ve tavan olan hisselerimize geçmeden önce bakın bir hisse 3 güne yakın, iki hissede bir günden fazla tekrar tavan olma ihtimali var arkadaşlar. Ayrıca pazar günü yayınladığım liste borsanın 4 katı arkadaşlar en yüksek değeri. Bakın borsanın günlük gördüğü en yüksek değerin 4 katı ve listenin son halde arkadaşlar bakın borsamız %1 eksi olmasına rağmen pozitif kapattı. Bunu da belirtelim. Tabi bununla ilgili de ayrı bir video yapacağım. Biraz sonra onu takip edebilirsiniz. Hatta fırsat olabilecek hisseler videosunu da paylaşacağım arkadaşlar. Tabi bunları kimler görüyor? Bunları aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzeri olan arkadaşlarımız, paketine üye olan arkadaşlarımız görebiliyor. Ayrıca TikTok'tan profil kısmından, abonelik kısmından abone olan arkadaşlarımız görüyor diyelim. Ve hemen <clears throat> hisselerin taban ve tavan adetlerine gidelim. Şimdi Enkel'e baktığımız zaman 4 milyon 329 bin adet gözüküyor arkadaşlar tabanda. Halk Bankası'na 742 bin arkadaşlar haber geldi. Biliyorsunuz Amerika'dan <clears throat> Gemtaş'tan 154 bin adet, YGYO 72 bin, Alka 3 milyon 400, Hedef 3 milyon ve Destek Kredi Faktörü'nde 138 bin adet tabanda bekleyen emre bağlı lot var arkadaşlar. Bunları söyleyeyim. Bunların taban olma ihtimallerini tabii ki üye olan ve TikTok'tan abone olan arkadaşlarımız görüyor. Şimdi tekrar söyleyeyim, bir hissemiz arkadaşlar 3 güne yakın tavan olma ihtimali var. Bir hissemizde, iki hissemize yarın tekrar tavan olma ihtimali var diyelim. Çemtaş'ın tavanda arkadaşlar 2 milyon 690 bin adedi bekliyor. İzinvest'in 103 bin, Senkron 51 bin, Dofra 627 bin, CVN 2 milyon 944 bin, APG 427 bin, Artemis 1 milyon 127 bin, Tera 1 milyon, Tera Holding 42 bin, Carrefour'sa 122 bin ki Carrefour'sa biliyorsunuz haber geldi. Onu da bir önceki videomda var, ona bakarsınız. QNB TR 28 bin, Dünya Holding 547 bin, Kafein 482 bin, Marmara Holding 21 milyon, Uşak'ta 55 milyon adet arkadaşlar tavanda bekleyen notları var. Hayırlısı olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum. İyi olmayı unutmayın arkadaşlar.